Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde Ekrem İmamoğlu, Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesini ziyaret etmişti. Ekrem İmamoğlu'nun türbenin etrafında yürüyüşü A K P'liler tarafından büyük tepki çekmişti. İmamoğlu'na hakaretler yağdıran aktroller, işi daha ileri götürdüler. Onların iddiasına göre Ekrem İmamoğlu, Fatih Sultan Mehmet Han türbesine tekme atmıştı. Ekrem İmamoğlu, aktrollerin saldırılarına aldırış etmeden çalışmalarına ve aynı zamanda ecdadına sahip çıkmaya devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınan beş yüz kırk yıllık Fatih Sultan Mehmet portresi Saraçhane'de basına tanıtıldı. Tablo, yaklaşık iki aylık sürecin ardından, yirmi altı Ağustos'ta İstanbul'a getirilmiş, İ B B'nin Saraçhane'deki merkez binasında özel olarak tasarlanan depoda dinlenmeye alınmıştı. Tarihi tablo için Saraçhane'de tanıtım toplantısı düzenlendi. Tablo için düzenlenen tanıtım toplantısına yerli ve yabancı basın kuruluşları ilgi gösterdi. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, eldivenlerini takıp, özel ambalajında depodan salona alınan tabloyu basın mensuplarının karşısında açtı.
Elbette çok heyecanlıyım. Büyük Sultan Fatih Sultan Mehmet'in e, bu tablosu belki de e, Rönesans döneminin ilk defa bir kamu koleksiyonuna e, katılışını hep beraber izliyoruz. Her ne kadar e, hafif bir tablo olsa da açıkçası şu anda e, yükü çok ağır. Çok kıymetli bir an benim için. Böylesi kıymetli bir tabloyu e, Türkiye'mize kazandırılmasına vesile olduğum için onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Çok çok mutluyum. Hem İstanbul'umuza hem Türkiye'mize e, hayırlı uğurlu olsun. Her zaman ifade ederim, aydınlanmanın ya da devrimciliğin başka bir e, dünyasını aramaya gerek yok. Bağlarını, o kültürel bağlarını iyi sıralamak gerekiyor. E, bize zaten o yetiyor. Fatih Sultan Mehmet'in bu eserini buraya kazandırmak müthiş bir duygu. İstanbul halkıyla buluşması lazım ve İstanbul halkıyla İstanbul'un evinde buluşması lazım. İstanbul'un evi Saraçhane'deki İstanbul halkına ait bu belediye sarayı. Ee, onun için burada bu buluşmayı sağlayacağız. Dediğim gibi Aydınlanmayla ilgili devrimci aramaya ya da süreci başka türlü tanımlamaya gerek yok ki tam da bu anda şunu ifade edeyim. Biz bu güzel portreyi altı Ekim'de İstanbullularla bu salonda buluşturacağız. Yani İstanbul'un beş yıllık işgalden kurtuluş gününde İstanbul halkıyla portreyi İstanbulluyla buluşturacağız. Yani tekrar İstanbul'un, İstanbulluların vatanıyla özgür bir şekilde buluştuğu Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'un kurtuluşunu, yani fetihten sonra altı Ekim'de beş yıllık işgalden sonra tekrar millete ait olduğunu sağladığı altı Ekim'de burada kıymetli İstanbullu hemşerilerimizle buluşturacağız. Yani çok onurluyuz, çok mutluyuz, gururluyuz. Ee, İnşallah burada herkesin bu süreci hissetmesine, birbirimizi daha iyi anlamamıza, bu toprakların kıymetli oluşunu hissetmemize vesile olacak güzel etkinliklerle, güzel paylaşımlarla, bir takım tanıtımlarla, kültürel paylaşımlarla sizi ağırlayacağız. Çok önemli bir devrimci Fatih Sultan Mehmet, çok önemli bir devrimci yüzyılın başında Mustafa Kemal Atatürk ki benim ruhumda bir başka devrimci vardır, Hazreti Muhammed Mustafa. Dolayısıyla hani aslında milli, manevi bütün unsurlarımızla bütün devrimci unsurları taşıdığımız ve bu dünyaya bu kültürel izleri bu şekilde aktarmayı başarabilmemizin altını da çizmiş olalım ama koruyarak, e, hassasiyetle koruyarak, bu topraklarda var olan bütün kültür, kültürlerin hassasiyetlerini koruyarak ve o tarihin içindeki bu tür izleri de ülkemize armağan ederek, portrenin kendisi hem kasnağı e, çerçevesine varıncaya kadar bütün unsurların aslında Londra'dan buraya gelişine kadar ve burada korunmasına kadar, hatta işte bugüne kadar dinlendirilmesine kadar, sonra yine dinlenmeye alınacak ve sergilenişinde nasıl sergileneceğine kadar bütün detaylar e, böylesi yaşı e, beş yüz kırk yıl, beş yüz kırk yıllık yaşı olan bir eserin hassasiyetine göre planlanmıştır. İçerideki iklimlendirme, klima sistemi, güvenlik sistemi, enerjisiyle vesairesiyle tümüyle e, tedbirlerin alındığını ifade edeyim ama o dediğiniz gibi derecesine varana kadar bütün teknik detayları arkadaşlarım size yazılı olarak verecekler.
Sayın Başkan efendim, bir de vatandaşın ziyaretinin tarihini verdiniz. E, devlet büyüklerine dönük özel bir davetiniz var mı? Mesela Cumhurbaşkanı'nın gelip görmesini ister misiniz?
Ee, var.
Hatta şöyle söyleyeyim, yani hem devlet büyüklerine dönük bir takım çalışmamız olacağı gibi vatandaşımızı da ayırt etmeden şunu da ifade edeyim. Ee, saltanatın bugün yaşayan fertleri üzerinden de bir davetimiz olacak. Onlarla da bu hassasiyeti paylaşacağız. Bazı fertleriyle görüştük. Ee, yani herkese özel aslında anlarımız olacak. Çocuklarımıza da özel anlarımız olacak. Ee, bu tür davetlerimiz bu sergilenme süresince sizlerle de paylaşılacak.
Sayın Başkan, e, tablo ilk İstanbul'a geleceği zaman e, ilk önce Saraçhane'deki İstanbul Büyükşehir Belediyesi binasında, daha sonra bir müzeye de sergilenecek denmişti ama anladığımız kadarıyla burada kalacak, değil mi?
Şöyle, burada belli bir süre sergilenecek. Sonrasında halkla nasıl buluşulacağına, buluşturulacağına henüz karar vermedik. Bu konuda çalışmalarımız sürüyor. Ee, en doğru kararı inşallah hep beraber veririz. Belli çalışmalarımız var. O an, e, o süreçle ilgili kararımız henüz net değil. Var mı başka soru? Buyurun.
Evet efendim. Bir de e, tablonun satın alındığı ilk öğrenildiğinde tartışılan <clears throat> bir başka konu da Fatih Sultan Mehmet'in karşısındaki kişi kim? E, Bellini'nin imzası olmadığı için orijinalliği de sorgulanmıştı. Tarihçilerle bir görüşmeniz oldu mu ya da bundan sonra e, tabloya ilişkin net bir bilgi vermek adına da böyle bir girişimde bulunacak mısınız İstanbul'da?
Yani bu e, araştırılacak, konuşulacak, hem ulusal hem uluslararası düzeyde tarihçilerle ilgili davetlerimiz olacak. Bu konuda makaleler talep edeceğiz, araştırmalar talep edeceğiz. Aslında tablo ile ilgili süreç devam edecek. Yani bu aynı zamanda bir dönemin aydınlatılmasıyla ilgili de değerli. E, tabii tarihçilerle konuştuk, başka tarihçiler farklı yorumları oldu. Ama hani büyük ağırlıkla Cem Sultan e, olduğuna dair e, tarifler var. Ama dediğim gibi bu benim uzmanlık alanım değil. Ulusal ve uluslararası düzeyde birçok tarihçi burada olacaklar. E, bir nevi çalıştay gibi sürecin içerisinde umuyorum çok kıymetli veriler de bizimle buluşacak.
Son olarak da bir ek yapmak istiyorum. Özgür'ün sorusuyla da bağlantılı olsun. Ee, biz sosyal medyadan gelen tebrikleri aslında gördük. Çok da önemli isimlerden tebrikler geldi. Bizzat şahsınıza telefonla gelen tebrikler var mı üst düzey yöneticilerden?
E, yani e, tabii şöyle söyleyeyim. Niçin sorduğunuzu bildiğim için, hani kimi kastettiğinizi ya da kimleri kastettiğinizi bildiğim için e, henüz öyle bir telefon almadım. E, ama milletimizin muazzam e, kutlayışını aldım. E, dolayısıyla milletin bu kutlaması e, sanıyorum gönüllerinden onların da beni kutladığına işarettir diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Bir fotoğraf alabiliriz. Böyle mi duralım? Evet. Evet. Buyurun. Orada, buyurun Can Bey, buyurun. Kadın, kadın işgali var bakın. Şöyle önünde durmadan.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.